Arkadaşlar bu video iki kısımdan oluşmakta ve iki kısmını da izledikten sonra sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzda şunu yapacağız. Sıfırdan hesap oluşturacağız. Şu an sıfırdan hesap oluşturan arkadaşlar o kadar şanslılar ki oyuna başlar başlamaz güçlü bir kadro oluşturabiliyorlar. Ama bunun iki farklı yöntemini sizlerle paylaşacağım ben. İki yöntemi de gördükten sonra lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Elimizde Fransa'ya basılıydı bu arada. Fransa'yı seçmeyeceğiz. Biz Türkçeyi seçelim. Şimdi sıfırdan yepyeni bir hesap oluşturuyoruz. Yeni oyuna başlayanlar için ya da yedek bir hesap açmak için güzel bir zamanlama. Türkiye seçili, ileri diyelim, onayla. Oyuna başlarken oyun o kadar fazla hediye veriyor ki eskiye nazaran hemen oyunun başında bile güçlü bir kadromuz oluyor. Ama daha da güçlü nasıl olur ona da bakacağız. Şu an birinci yöntem. Hemen giriş yapalım, kabul edelim. Kabul et. Bunları onayla. Buradan bir kullanıcı adı verelim. Rastgele bir şeylere basalım. Biraz da sayılar. Devam et diyelim. Hesabımızı oluşturuyoruz sıfırdan. Oyun açıldı ve oyun açıldıktan sonra verdikleri hediyelere bakalım. Okey diyelim. Şimdi klasik mesajlar geliyor. Giriş bonusumuz. Hoş geldin giriş bonusu. Bunlar klasik özel giriş bonusu. Tamam. üç tane Endonezya'dan top açma, Malezya'dan, Tayland'dan ve Fransa'dan beş tane top açma hakkını veriyor ki bu çok önemli. Güçlü futbolcular var içerisinde. Ve hediye kutumuza bakalım. Bu videonun ikinci kısmına geçtiğimiz zamansa o kadar fazla futbolcu hediyesi olacak ki onu da göstereceğim arkadaşlar. Birinci kısmını bir tamamlayalım. Çok fazla mesaj geliyor. Son mesaj olabilir. Evet. Şimdi gelen kutumuzdakileri alalım. Tümünü al diyoruz. Aldık. Oyuna başlar başlamaz hiç maç oynamadan şu an başlangıç görevlerinden de yine dört yıldız oyuncu hediyeleri var. Zaten birkaç maç ya da üç beş maç oynasak, etkinlikleri birer kere oynayıp tamamlasak çok güçlü kadro oluşturabiliriz. Şu an etkinliklere baktığımız zaman e, etkinliklere giriyoruz. Burada başlangıç maçı var. yüz efootball parası veriyor. National Teams'ten Player of the Week'ten ücretsiz top açma hakkımız var. Ve diğer etkinlikler. bir milyon G P'den fazla kazandığımız e, International Cup da var. Bunları yaptığımız zaman ki bunları yapmak da kolay. Az, çok fazla vakit ayırmadan bile bir gün içerisinde bu etkinlikleri tamamlayabiliriz. Okey diyelim. Hatta standart oyuncu biletleri var. Bunlar, bunları bir kullanalım. Kimler gelecek bir bakalım. Normal kart futbolcular. Başlangıç için işe yarayabilir ama tabi ileri seviye güçlü kadrolar için belki çok işimize yarayacak oyuncu gelmeyebilir. Pasalic geldi. Gomez geldi ofansif orta saha. Sol bek futbolcusu Nuno Mendes geldi Paris Saint-Germain'den. Bu güzel oldu.
İlk başta o düşük seviyeli futbolcular yerine bunları kullanmak gerçekten gücümüzü arttıracaktır. Ve son futbolcumuz Saliba geldi. Saliba'yı de, e, Saliba'yı normalde gerçek hayatta beklerde kullanıyor Arsenal. Sağ bek pozisyonunda da kırmızı olsa keşke oyunda. Özel oyuncu listesine geldiğimizde maç oynasak Player of the Week'ten ücretsiz top açma hakkını elde edebiliyoruz. Şimdi gelelim buraya. Fransa'dan beş tane top aç, beş tane top açma hakkı ile birlikte içerideki beş oyuncuyu alıyoruz. Tüm oyuncuları alacağız. İçeride Mbappe var özellikle. Kaleci var. Kaleci çıkarmak bazen sorun olabiliyor. İyi bir kaleci Maignan var. Bunların hepsini alacağız. İkinci gelen isim Rabiot oldu. Üçüncü gelen isim Ben Yedder. Mbappe bu arada gelmedi. Sona mı kalacak göreceğiz. Dördüncü isim Mbappe oldu. İçeride kaleci mi kaldı? Yanlış hatırlamıyorsam kaleci kaldı. Bu hesapta da kaleci çıkarmakta zorlanacakmışız meğerse. Ve son olarak kaleci gelsin. Beşinci futbolcumuz da kaleci. Kadronun yarısını oluşturduk. Üçer tane de buradan top açma hakkımız var. Bir açalım. Belki işe yarayan futbolcu gelebilir. Şu an hiç maç oynamadan sadece hediyelerle kadromuzu oluşturduğumuzda ilk on sekizimiz bu şekilde oldu ve özellikle Fransa'dan gelen beş tane oyuncu, e, gücümüzü arttırıyor. Bu şekilde başlangıç için fena değil. Güzel bir kadro. Bir saatimizi ayırsak, etkinlikleri birazcık tamamlasak. Şimdi de hala hediyeler vermeye devam ediyor. Player of the Week'ten ücretsiz top açma hakkı. E, başlangıç görevlerinden yüz efootball parası ki, e, ikinci günde giriş yaptığımız zaman bir yüzde oradan filan veriyor. Match Pass'i, Match Pass'i de alsak adaylı sözleşmelerle ikinci günde güzel bir kadro oluşturmuş oluyoruz. Sadece iki günde bile yüksek seviyeli futbolculardan kadro oluşturabiliriz. Fakat şimdi ikinci yönteme geçelim arkadaşlar. İkinci yöntemimizde tekrardan hesap açacağız arkadaşlar. Bu sefer hediyeler daha da fazla artıyor. Bu videoyu çekmemin amacı da şu. Oldu ki yedek bir hesap açmak istiyorsunuz ya da oyuna yeniden başlamak istiyorsunuz. Ülke seçerken Japonya seçersek çok fazla hediye veriyor oyun. Ara ara hediye vermeye devam ediyor. Mesela geçen hafta canlı yayın linki vardı. Sadece linke tıklayarak bile eFootball puanı kazanabiliyorlardı. Zaman zaman eFootball parası hediyeleri de var. Şimdi de çok fazla oyuncu hediyeleri var. Bitti diyelim. Bu sadece dil seçimi. Burada bitti diyoruz. Yapmamız gereken oyuna başlarken ülkeyi seçerken Japonya seçmek. Ve Japonlar oyuna başladığında neler veriyor onlara bakalım. J harfine doğru gelelim. Evet, Japonya'ya geldik. Sadece burada Japonya olarak seçim yapıyoruz. V P N falan kullanmadım. Oyuna girerken Japonya'yı seçtik. Ülkemizde Japonya seçip oyuna girdiğimizde bizleri neler karşılıyor? Gelen kutusu on yedi. Az önce on yedi değildi galiba. Tamam diyelim. Çarpıya bastık. Yine her zamanki gibi giriş bonusları. Burada farklı bir durum yok.
Japonlardan sekiz tane oyuncu hediyesi, bu az önce bize verilmemişti. sekiz tane Japon oyuncu, dört bin D P, yirmi tane dört bin D P antrenör hediyesi var ki bu az önce bize de verilmedi. Antrenörler de önemli. Bunlar az önce bizlere de verilenler. Fransa'dan beş tane top açma hakkı. Şimdi bir çarpıya basalım. Hediye kutumuzdakileri de bakalım. Yine aynı mesajlar geldi. Evet, bitti. Son bir mesaj, tamamdır. Hediye kutumuza baktığımızda Japonca yazanlar, Japonlara verilenler. Aşağılara doğru inelim. Antrenörler var. Japonlardan top açma hakkı, diğerleri zaten verilenler. Tümünü al diyoruz. Aldık. Yine doksan bin G P ile başlıyoruz. E, rüya takıma bir girelim. Etkinliklerine bakalım. Etkinliklere giriş yapalım. Buradan başlangıç maçını oynayıp yüze futbol parası kazanabiliriz. Bir tane ücretsiz top açma hakkı. Aynı etkinlikler. Fakat buradaki etkinlik bizde yoktu. Abeme Cup. Bu Japonlara gelen bir etkinlik. yüz bin G P. Buradan ekstradan yüz bin G P kazanabiliyorlar. Efootball parası hediyesi bulunmuyor. Diğerleri aynı bize geldiği gibi. Bazen Japonlara buraya değişik etkinlikler geliyor. Geçen hafta vardı ama şimdi bitmiş. Örneğin linke tıklama. İşte burada bir Japon etkinliğiyle alakalı açıklama yapıyor. Bu bunlarda var. Japonlarda olan bizde yok. Ee, burada ma-, maç bileti. Farklı bir durum var mı diye baktığımızda şimdilik yok. Hiçbir şey yapmadan en başta yirmi iki tane ücretsiz top açma hakkı var. Hatta standart oyuncu biletlerini de almadık. Görevler diyelim. Başlangıç görevleri. Bunları da alalım. Buradan da top açma hakları veriyor. dört yıldızlı. Az önce bizlerde olduğu gibi. Belki buradan işe yarayan futbolcu çıkarabiliriz. Aldık bunları. Şimdi asıl önemli olan tarafa gelecek olursak arkadaşlar. Bizim ülkemizin, Türkiye'nin nasıl paketi var? İtalyanların nasıl paketi var? Japonların da öyle bir paketi var. Göstereyim. Fakat Japonlar kendilerine bunu bedava yaptılar. Şöyle sağ tarafa doğru gelelim. Evet, burada sekiz tane Japon futbolcu. İçlerinde kimler var? Ön planda olanlar. Mesela Kubo, sağ kanat futbolcusu. Önemli bir futbolcu. E, doksan iki seviyeye kadar çıkıyor. Ofansif orta sahaları doksan üç. Sağ açıkları var. İçeri girdiğimizde bu Japon paketini ücretsiz bir şekilde veriyorlar. Tabii ilk seviye, bunları maksimum seviyeye çıkarmak lazım. Oyun tarzları hepsinde doksan. Kendilerine bunu bedavaya veriyorlar. Tabii bu bir Japon oyunu. Kendi halkına bunları ücretsiz sunuyorlar. Ama biz şu an International Cup içerisindeyiz. Ve Japonlar gerilerden geldi. Birçok ülkeyi de geçiyor. Gol sıralamasında geçtiler. Belki hafta sonu etkinliğinde de bir hamle yapabilirler. Orada seçilen takımın oyuncularıyla oynuyoruz. Japonlar bir de burada seviyeyi de yükseltmiş olabilir.
Orada bile etkiliyor birçok şeyi. Şimdi bir Japon hesabı açtığımızda kafadan sekiz tane futbolcu geliyor. Eski Galatasaraylı sol bek futbolcusu Nagatomo da var içeride. Burada tabii birkaç tane futbolcu işe yarayabiliyor. Seviyesi doksan üzerinde olanlar. Şimdi biz bu sekiz tane futbolcuyu bir alalım. Ve sekizinci futbolcuyu da alıyoruz. sekiz tane futbolcu da tek tek almak çok zaman oluyor. Tümünü al seçeneği olsaydı hepsini bir anda alsaydık keşke. sekiz tane Japon futbolcuyu aldıktan sonra beş tane Fransa'dan futbolcu yine aynen hediye edilmekte. Şimdi bu beş tane futbolcuyu da alalım. Standart oyuncu biletleri var. altı tane de buradan hediye. dört yıldızlı futbolcu alabiliyoruz. Belki işe yarayan futbolcu olabilir. Bir, hepsini de açalım. Galatasaray takımından Icardi geldi. dört yıldızların en kötü avantajı şu olur. Satıp G P, D P de kazabiliriz, kazanabiliriz. Kovacic de geldi. İlk başta kullanılabilecek isimler. James Rodriguez geldi. Klasiklerden, eskilerden bir kadro oluşturuyorsak orada kullanırız kendisini. Sadece top açılımlarını yaptık fakat dokuz tane ücretsizimize dokunmadık. Malezya, Tayland gibi yerlerden. Çünkü oradaki oyuncular birkaç tanesi yüksek seviyeli. Biz nasıl olsa Japonlardan aldığımız için orayı açmadım. Japon futbolcular daha yüksek seviyeye çıkıyor. Bu arada diğer hediyeleri de alalım. Hedefler. Buradakileri de alalım. Hiç maç oynamadan sıfırdan kadro oluşturduğumuzda ama Japon. Ülkemizi Japonya seçip de yaptığımızda dizilişi değiştir diyelim. dört iki bir üç dizilişine geçelim. Hem ofansif orta saha da var orada. Şimdi otomatik seç diyelim ve istatistiğe göre kendisi yapsın. iki bin iki yüz kolektif güce kadar çıkardı. Bakıldığı zaman böyle bir kadro. Yedeklerde isimler bunlar. Hatta kadro dışına bakalım. Buradaki Japonları da alalım. Daha güzel duruyor kartlar. Hem seviyeleri de yüksek. Oyuna bırakıyoruz. Bazı yüksek seviyeleri dışarıda bırakıyor. Kubo kenarda. Kubo'yu şöyle alsak. Renkli futbolculardan kadro oluşturalım. Bu eski Galatasaraylı Nagatomo. Yaşı bayağı var artık onun, otuz altı yaşında. Sağ açık futbolcumuz da var burada. Doğan. Kalecimiz zaten Menyan. Şöyle bakıldığı zaman hiç maç oynamadan böyle bir kadro oluşturuyoruz. Tabii çok güçlü bir kadro değil ama başlangıç için gayet güzel bir kadro. Ve şimdi etkinlikleri oynamaya başlasak bu kadroyla ve şimdi de hediyeler gelecek. Hatta şöyle bir futbolcuların yerlerini falan değiştirelim. Bazı görevleri de yapmış oluyoruz bu arada. Hedefler tamamlandığı için de alalım. Bu hediyelerimizi de alalım. Son G P'mize bakalım. Japonya'yı seçerek oyuna başladığımızda böyle bir kadro. Başlangıç için güzel bir kadro. Sonrasında etkinlikleri yapsak.
iki üç tane de oyuncu kadromuza katıyoruz. Daha oyuna başlar başlamaz. Ne yapabiliriz? Geliriz, başlangıç maçını oynarız. Buradan bir yüz efootball parası alırız. Başlangıç görevlerinin birincisini de tamamlamış oluruz. Hatta Player of the Week var. Bunu da tamamlasak buradan da bir tane ücretsiz top açma hakkı. E, yüz yüz iki yüz efootball parası. Bir de buradan kafadan üç tane top açma hakkı oluyor. Gerekirse ikinci gün bir yüz efootball parası daha veriyorlar. Match Pass alınır iki yüz elli efootball parasına, hem adaylı sözleşmeler, hem futbolcu hediyesi, hem antrenörler, hem de geriye efootball paraları da veriliyor. Bir Japon iki günde çok güzel bir kadro kurmuş olabiliyor. Şu etkinlikleri tamamladığında bize göre daha hızlı bir şekilde güçlenebiliyor. Ayrıca etkinliklerde International Cup var. Burada seçilen takımın oyuncularıyla oynamak gerekiyor ve Japon'un da Japon futbolcularını kullanacağı için orada da bir avantajı var. sekiz tane biraz daha normal kartından güçlü olan Japon futbolcuları burada kullanabiliyorlar. Eğer yeni bir hesap açacaksak arkadaşlar, Japonya konumumuzu, ülkemizi Japonya seçerek açabiliriz. Ekstra örneğin oyuna başlarken antrenör hediyeleri vardı. Zaman zaman efootball parası, efootball puanı hediyeleri de oluyor. Ben yedek bir hesap, yeni bir hesap açacağım zaman artık Japonya seçiyorum. Hızlı bir şekilde o hesabı güçlendirebilmek için. Bu videoyu çekme amacım da oydu. Belki ikinci hesaplar açmak isteyen arkadaşlarım olabilir. Ya da oyuna yeniden başlamak isteyen arkadaşlarımız Japonya seçerlerse normalinden daha fazla hediye kazanabilirler. Sizler de bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.